Herkese yeni hayatımın ilk bölümünden kocaman selamlar. Yeni yeni kendime geliyorum. Biliyorsunuz bugünden ve bu videodan itibaren bir dünya turuna çıkıyorum. Çıktım. Yani yoldayım şu anda. İnanılmaz heyecanlı, inanılmaz stresliydim. Fakat sonunda yol hazırlıklarının hepsini tamamladım. Hiçbir eksiğim kalmadı ve kendimi Ankara yollarına attım. Şu anda Anıtkabir'e doğru gidiyorum. Yol boyunca çok yağmurluydu. O yüzden kameraları kaldırdım. Yani bereketli bir giriş yaptık aslında. Ve şu anda Ankara'ya varmak üzereyim. Sonunda güneş açtı ve devam ediyorum. İnanılmaz heyecanlıyım. Çok stresliyim. Anne, üzme beni.
Kendine dikkat et. Ben habersiz bırakma aşkım.
Hadi öptüm. Üzüldüm lan. Anne olmak zor. Ay. Cidden anne olmak zor. Çok üzüldü. Ay ben de üzüldüm. Annem bugün çok çok üzüldü. Belki size videonun başında koymuşumdur o kısmı. Beni de çok üzdü. Babam bütün hazırlıklarımı, eksik ekipmanlarımı tamamladı. Ve artık yollara düştüm. Sabah arkadaşlarımla vedalaştım. Gerçekten böyle geçen hafta çıkacaktım fakat biliyorsunuz küçük bir rahatsızlık geçirdim. Muhtemelen bir virüs kaptım ya da yorgunluktan vücut çöktü. O yüzden bir hafta erteledim ve bugün salı. Kaç salı acaba? 10-12 Haziran'da çıkacaktım. 19 Haziran falan bugün. Ya da 20 Haziran salı günündeyiz. Salı mı? Neyse karıştırdım ya. Yola çıktığımıza göre artık hiçbir günün, hiçbir zamanın önemi yok. Çünkü artık hep birlikteyiz ve sizinle birlikte yaklaşık 100'e yakın ülke gezeceğiz. Nereden baksanız binlerce şehir göreceğiz ve 2-2,5 sene bu seyahatte birlikte olacağız.
Bu seyahati Anıtkabir'de başlatmak istedim. O yüzden hiçbir paylaşım yapmadım. Cumhuriyetimizin 100. yılında belki Türkiye'de olmayacağım ama ona şükranlarımı sunmak için Anıtkabir'e gideceğim. Mustafa Kemal Atatürk'ü ziyaret etmeden bu seyahat başlamazdı. Yolumu ne kadar uzatırsa uzatsın ya da ne kadar tersi olursa olsun Atatürk'süz asla hiçbir yere başlamam. O zaman arkadaşlar gerçekten yeni bir hayat, yeni bir macera. Ailemi çok özleyeceğim. Onun bende stresi çok büyük. Yani onlar da çok özleyecekler. Bir de evin tek çocuğuyum ben. O zaman size birazcık kendimden bahsedeyim. 29 yaşındayım. 30. yaşımı muhtemelen Japonya'da hep birlikte kutlayacağız. Ama 29 yaşında motosikletimle tek başıma bir dünya turuna çıktım. 2 ya da 3 sene ya da 1 sene sonra döneceğim. Yani planladığım süre 2 sene olsa da hastalık, sağlık, yani bir sürü etken durum var. Bakacağız. Bütün dünyayı hep birlikte keşfedeceğiz. Buna inanıyorum. İlk hedefimiz buradan Ardahan'dan çıkıp Gürcistan'a geçeceğim. Gürcistan, Rusya, Kazakistan, Tacikistan, hayır Özbekistan, Tacikistan ve ardından Afgan sınırında Vakan koridoruna gideceğim. Çatışma olduğu için o bölgede sınırlar geçen sene ne yazık ki kapatılmış. Fakat orayı görmek istiyorum. En kötü gittiğim yolu dönerim ama bence hiç sıkıntı değil. O yüzden çok çok heyecanlıyım. Tacikistan'dan çıktıktan sonra tekrar Kazakistan yapıp Moğolistan üzerinden, Moğolistan'da Gobi Çölü'nü birlikte geçeceğiz. Ardından Güney Kore'ye feribotla geçeceğim ve ardından Japonya. Bitmeyen bir macera, yani bitmeyecek bir macera. Umarım keyifle geçeriz. Siz de bu arada beğenirseniz, yorum yaparsanız hepsini tek tek okuyorum. Zaman zaman cevap veremiyor olabilirim ama benim için yorumlarınız çok değerli. Yani şu YouTube'un izlenmesi lazım ki biraz daha fazla gezelim. <coughs> Hastayım bu arada. Durumlar böyle. Ben zihin engelliler öğretmeniyim. Özel eğitime ihtiyaç duyan çocuklarla çalışıyorum. Yaklaşık 2,5-3 sene kadar kendi mesleğimi yaptım. Fakat sonrasında bir motosiklet kazası geçirdim ve ardından Dünyayı gezmem, keşfetmem gerektiğini ve bu işten aslında çok keyif almama rağmen geçim sıkıntısı yaşadığımı fark ettim. Yani öğretmen olan, memur olan arkadaşlar çok çok iyi anlarlar ve gerçekten şu an Türkiye, özellikle İstanbul çok pahalı. Yani öğretmen maaşıyla şu anda kira ödemek bile çok çok zor. Neyse, en son Ocak ayında böyle son zamlar geldi artık. İşte ev kirası artmaya başladı. Kahve içiyorsun, eskiden meyhane hesapları ödemeye başlıyorsun. Bu beni inanılmaz üzdü. Ve ben geçen sene biliyorsunuz Vespa ile Avrupa'yı gezmiştim. Dedim ki yani 1000-1200 dolarlara eğer Avrupa'da seyahat edebiliyorsam ben dünyayı çok daha az maliyetlerle gezebilirim diye düşündüm. Ve o yüzden de dünya turuna çıkmaya Ocak ayında karar verdim. Sonra motosikletimi seçtim. Motosikletim Aprilia Tuareg 660. Ona bundan sonraki süreçlerde İstanbul diyeceğiz. Çünkü İstanbul'u ne kadar çok seviyor olsam da gerçekten artık orada yaşamaktan çok yoruldum. Ama bir gün yine döneceğim yer orası. Yani ne kadar gezersem gezeyim İstanbul benim için çok çok ayrı. O yüzden bu canavarın adını da ben İstanbul koydum. Seni bulmaya geldim dünyaya, senin olmaya geldim bu dünyaya, kıvılmaya gel. Evet, Ankara'ya vardık. Anıtkabir. Kolay gelsin. Girebiliyor muyum Anıtkabir'e?
Motorla nereye bırakabilirim?
Motoru içeri almıyoruz maalesef. Karşıya kaldırıma park edin.
Efendim?
Karşıya bak, motosikletlerin yanına bir yere koy.
Peki buradan uzun yol var, yürüme yolu. Bir de arkadan var mı daha kısa?
Arkadan da var, istersen o tarafa git.
Daha mı yakın orası?
Daha yakın orası.
Oranın tam...
Duvarları takip edin, ulaşırsınız.
Ha, mantıklı.
Biraz bu yapacaksın şöyle.
Direkt hep diğer arkaya. Teşekkür ederim.
Gel.
Sağ olasın. Şu araya koysam olur mu? Ve şu an Anıtkabir'deyim. Motosikletle dünya turunun başladığı nokta olarak burayı çok istedim. Konuşmak çok zor. Ama inanılmaz mutluyum. Sesim çıkmıyor. Şöyle bir şey demek istiyorum. Eğer bu kadar özgüvenliysem, bu kadar korkusuzsam tamamen Atatürk sayesinde, onun sayesinde, onun verdiği haklar sayesinde tüm dünyayı gezebileceğim. Buradan sonsuz teşekkür etmek istiyorum. Yani nasıl denir, ne denir bilmiyorum. Umarım onun verdiği değerlere, ona çok daha iyi sahip çıkarız. Çok özel bir an benim için. Yani konuşmak çok çok zor. O zaman verdiği tüm değerler için teşekkür ediyorum ve dünya turunu başlatıyorum. Ağlayacağım ya.
O zaman ziyaretimizi de yaptığımıza göre ki asker değişimi çok duygusaldı. Tüm vedalaşmalarımız bittiğine göre 2-2,5 sene boyunca görüşemeyeceğiz ama sizinle gerçekten Türk Cumhuriyeti'nin bana verdiği özgüven ve güvenle ve korkusuzlukla ve bu kadar cesaretle yola çıkıyorum. Sizleri çok seviyorum. Diğer bölümde görüşürüz.